Herkese merhabalar arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Böyle oyun açılmadan direkt size selam söyledim. Çünkü şu anda beni oyundan atacak böyle. E, şimdi oynuyorum ama e, az sonra şimdi hatta şimdi oyundan atacak çünkü hiç kimse yazışmıyor falan filan işte. E, çabucak bitmeden e, size bir şey göstereceğim. Çekiliş yapacağım işte. Bu arıyı arkadaşlar çekilişle vermek istiyorum arkadaşlar. E, şu anda aldım. Bunu e, Light Potion içirdim ve bunu aldım. E, şey aldım. İlk önce bal şeysi aldım. Sonra Light Potion aldım. Bunu içirdim arkadaşlar. E, bunu isteyenler arkadaşlar çekiliş, yap çekiliş yapıyorum arkadaşlar. Yorumlara yazsın, elli abone olursak vereceğim. Çekilişin şartları arkadaşlar videoyu beğenmek, kanala abone olmak ve arkadaşlarınızla paylaşmanız. E, paylaştığınız arkadaşlar da lütfen benim yorumlarıma e, paylaştı. E, bu isim beni paylaştı. Benimle paylaştı senin kanalı söyleyin. E, bunu içinizden birini vereceğim arkadaşlar. E, böyleydi çekilişimiz. Şimdi videomuza başlayabiliriz arkadaşlar. Arkadaşlar e, Nutella bir günümü yönetecek. İnternetim gitmeden Nutella bir günümü yönetecek. İnternetim de giderse artık sadece çekilişi koyun. E, arkadaşlar şimdi sözümü Nutella'ya bırakıyorum.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Lütfen anneme yardım edin. Kanalıma abone olun lütfen ve tanıtın.
Teşekkür ederim de desteğin için ee, Nutella.
Bir şey değil anneciğim. Çok hastalandım, lütfen hastaneye gidebilir miyiz?
Tabii ki de aşkosu. Ee, bu arada arkadaşlar benim Dream Pet'im Neon Kanguru ee, şey Nutella izin verdi kendisini neon yapmam için. Arkadaşları da gönüllü oldu. Neon e, Nutella'yı neon yapmak için gönüllü oldu arkadaşları da ona. E, onun için yani konuşamıyorum. E, bu arada arkadaşlar yüz abonede Dodo çekilişi yapmak istiyorum. yüz abone yaparsanız da beni Dodo çekilişi yapacağım. Hatta Ride T-Rex'i bile verebilirim. Ee, bu arada iki yüz abonede de yani iki yüz aboneye asla ulaşamam. iki yüz abonede de seksen Robux'luk hesap çekilişi yapmak istiyorum. Hmm, yani isterseniz de kendi, sizin hesabınıza Robux'u yatırabilirim ama e,
Bana pek güvenmeyin, güvenmeyeceğiniz için.
Robux'lu hesap çekilişi yapacağım. E, iki yüz abone asla olamam. Bu yüzden hmm, yani neyse boş verin ya. Ağlayacağım şu anda ya burada. Neyse e, şimdi buraya geldik. Şu elmayı alalım. Yedir, yedireceğim Nutella'cığım sana. E, çünkü çok hastasız ve sende hastalıklar çıkıyor. Korona, koronaya hiç benzemiyorlar ama.
Anne tövbe estağfurullah, ne söylüyorsun ya sen?
Şimdi beni döveceksin ya.
Sen biliyorsun ben boksör bir kanguruyum.
Sen benim yumurtamdan çıktın.
Hayır yalan söyleme, sen beni trade yoluyla aldın.
Tamam, her şeyi burada söylemek zorunda değilsin.
Ekranımız bembeyaz anneciğim, internetin gidiyor galiba, bay bay.
Bana bay bay söyleme lütfen. Üzülürüm. Ee, şu anda okula gitmemiz lazım.
Ya anne ya, benim görevlerimi yapmasana.
Tamam, ne yapayım?
Beni oyuncak dükkanına götür.
Tamam. Ee, Şimdi gidiyoruz. Acaba ne isteyecek? Ee, ağlayacağım. Ne istiyorsun?
Oraya gidelim, ben karar vereceğim. Oyuncak istiyorum ben.
Bende oyuncak var. Ne istersen sana verebilirim. Yani bir sürü oyuncağı var burada. Oyuncaklardan böyle gına geliyor bana.
Anne ya, ben yeni oyuncak istiyorum. Senin eskiden kullandığın oyuncakları istemiyorum.
Ya bu da beni dövecek ya. Neyse ya, boş ver. Şimdi ne istiyorsun? Çabucak söyle. Bunlardan hangisini istiyorsun?
Hmm, bir düşüneyim. Şu güzelmiş. Ee, şu da güzelmiş. Oha, bunlar çok güzel. Hangisini alsam acaba?
Amcası, ucuz bir şey var mı? Hayır söyleme sadece. Şimdi istemez ucuz diye.
Ne var burada acaba? Hmm. Şu çok güzelmiş ya. Bayıldım buna.
Anneciğim param yetmiyor onlara. Bak şurada ayıcıklar var. Bunlardan ister misin?
Hayır ya, istemiyorum.
Ya oyuncak beğendiremiyoruz ya.
Bana en iyisi hediye al.
Tamam. Hediye alalım ve açalım arkadaşlar. Bizi bu ka- buraya kadar getirdi arkadaşlar. Ee, Nutella. Ee, bunun şerefine bir like atın arkadaşlar lütfen. Çünkü beni ağlatacak şu anda Nutella. Nutella'cığım aşkım. Ee, bak aşk olsun, çok bir görev falan verme. Zaten internetim giderse G G'yiz yani. İnternet falan diyorum da yani takipçilerimiz artık bıktı. Hiç kimse de bizi izlemiyor artık, ağlayacağım. Lütfen.
Sen bizi izleyin arkadaşlar ya. Annem o kadar eziyet çekip video hazırlıyor.
Eziyet çekmiyorum arkadaşlar. Ee, sadece montajlıyorum. Montajlama yirmi otuz dakikamı sürüyor yani. Ee, normal YouTuber gibi değilim ben. Ee, ben e, çok üşengeç bir insanımdır. Yani şu anda kangurunun sesini yapmak bile e, çok zor. Hisselere ayırıyorum büyük ihtimalle videoyu.
Bana hediye alacaksın anne.
Ha, şu küçük hediyeden alayım mı?
Hayır, diğer tarafa git.
Bunu mu alayım?
Hayır, tamam, şunu al.
Şunun içerisinden acaba ne çıkacak? İnşallah iyi bir şey çıkar, yoksa seni yırtarım. Bak kötü bir şey çıkarsa seni yırtarım Santa.
Tamam anneciğim, gel. Ben bir totem biliyorum. Güzel bir şey çıkarma totemi bu.
Ne, e, ne totemiymiş ya bu?
Şimdi suya atla buradan.
Neden?
Suya atla.
Tamam.
Bunu aç.
Tamam. Açıyoruz şu anda, ne çıkacak? Bakayım. Bu ne ya? Kalın bir şey çıktı ama top çıktı.
E, anneciğim bu şey ya. E, ben sana demedim ki legendary çıkarma.
Ben öyle söylediğini hatırlıyorum ben.
Hihi bilemeyeceğim artık.
Di top var top. Kendine oyuncak yaptı ya. Ağlayacağım arkadaşlar, lütfen bana yardım edin. Gel şuraya. Nasıl top getiriyordu ya? Neyse.
Anneciğim.
Efendim evladım.
Şimdi beni kahveci yapar götür ve bana kahve içir.
Ee, tamam. Tamam arkadaşlar, şu anda ta kahveciye gidiyoruz. Ee, bu kolay bir görev. Ama sen açsın.
Evet ben açım, kahve içip doyacağım.
Ah, kahve içici hiç kimse doymuyor. En iyisi ben sana dondurma alayım.
Sen beni hasta etmeye mi çalışıyorsun be kadın?
Tamam ya, özür dilerim.
Neyse tamam, şimdi beni pizzacıya götür.
Bizim evimizde pizzacı var ya, pizza yapıyoruz ya biz evimizde. Ev pizzası daha nefis oluyor.
Hayır anne, hiç de bile hep pizzayı yakıyorsun ya. Ben neden yanmış pizza yemeliyim?
Tamam, hiç kimse şurada insan var, duyacak şimdi seni, gebertirim seni. Ee, gri insancık selam.
Selamun aleyküm.
Tamam neyse, biz bu şurada pizza yapıyoruz. Ee, sessiz kal. Bir liramı pizzaya verdi. Ağlayacağım. Bir dakika. Bir liramı pizzaya verdi mi? Şimdi bak şundan ekliyorum. Bak şundan ekliyorum. Bak şundan ekliyorum. Bak şundan ekliyorum ve şuraya koyuyorum. Ee, uyku mu geldi?
Evet anneciğim, inanılmaz uykum geldi.
Nasıl şirin şey yapıyor ya. İstiyor. Gel hadi sen burada yemeğini ye.
Tamam anneciğim. Çok teşekkür ederim anne.
Bir şey değil ya canım. Ee, şimdi gel hadi biz eve gidelim.
Anne.
Efendim kuzum.
Senin şu pembe araban var ya.
Evet.
Onunla gidelim mi?
Zaten onunla gideceğiz tatlım.
O zaman senin mor araban var ya, onunla gidelim.
Neden?
Çünkü bilmiyorum, o yüzden öyle istiyorum. Hep onunla gidiyoruz.
Ee, muz arabasıyla gidelim yoksa pembe arabayla mı? Ben pembe arabamı çok seviyorum ama.
Bana ne?
Tamam. Bu arada yirmi dört saat tamam oldu galiba, geri zekalı.
Ben gerizekalı deme anne ya. Üzülüyorum ama.
Özür dilerim canım. Ee, çok şu anda sinirliyim çünkü bana yetmiş lira ve yetmiş bir lira harcattın bana. Hediyeli top aldım, yetmiş bir lira, yetmiş liraya top aldım ya. bir lira yetmiş tane pizza alırdım ben sana ya.
Anne ya, yetmiş tane pizzayı ben ne yapayım ya? Şişko mu olmamı istiyorsun?
Aa, orada da haklısın, hiç şişko olmanı istemem.
Tamam anneciğim ya. Şimdi ben sana bir tane daha bir şey istiyorum.
Ne istiyorsun?
Ben seni yanımda yapmak istiyorum.
Ee, ona, ona pek söz veremem.
Anne ya.
Tamam, yanımda yat. Tamam. Allah'ın cezası şurada yatağı var ya, uyusana şurada. Bak.
Bana ne?
Tamam, otur şuraya. Şuraya otur. Hmm, ay, uykum var.
Anne.
Efendim.
Televizyon izlemek istiyorum.
Aç şuradan bir şeyler izlesene.
Anne ya, bu çok sıkıcı ama.
<sighs> Tamam ya, tamam, başımın belası, tamam gel buraya.
Anne ya, beni istemiyor musun?
Ya o ne söz ya, ben seni çok seviyorum.
Anne burada kaldım.
Tamam, e, çay ister misin?
Evet anneciğim, çay isterim.
Al bak, e, yeşil çay hazırlıyorum sana.
Anneciğim banyo yapabilir miyim? Tamam.
Çay iç de sonra şey yap, banyo yap. Ama ben e, ne oldu? Ne oldu ya?
Anne ben bardakta içtim ya.
Ne oldu? Evet.
Bardak yere dökülmüştü, ben onları da yaladım.
O tertemiz yapması da öyle bir şeyler asla yapma, tamam mı?
Tamam anneciğim, özür dilerim.
Tamam. Hmm. Hadi gel şurada şey yapayım. Sana banyo yaptıracağım.
Teşekkür ederim anneciğim.
Bir şey değil tatlım. Ee, benim de çayım bitmiş ya. Tüh. Aynaya bakarak banyo yapmak nasıl bir şey?
Çok güzel.
Kaplıca'ya gidelim mi?
Ne?
Neyse ben onu söyleyeyim. Oraya gidelim mi?
Tamam anneciğim, gidelim ya. Ben, bana da zaten çok soğuk olmuştu.
Ee, pizza fırının yanında oturabilirsin aslında. Ya ben bu arabayla gitmek istemiyorum.
Tamam anneciğim, pembe arabayla gidelim. Bu daha tatlışmış ya. Neden ben onu istedim ki?
Ben nereden bileyim, sen neden onu istedin ki?
Anne.
Efendim.
Ne yapmalım?
Ne?
Ne yapalım?
Bilmem. Kaplıca'ya gidiyoruz. Ne istersin?
Bilmem ne isterim ki?
Sen galiba saçmalamaya başlıyorsun.
Neyse e, biz gidelim mi? Şurası çok güzel ya.
Evet anneciğim, ben de bayılıyorum ya. Niye ofisi ve onun yardımcıları burayı iyi yapmışlar anne.
Aynen, e, şu ortası sıcak su. Şu
Burası da soğuk değilmiş ki anne. Ne?
Neyse şurası daha iyi ya. Gel buraya. Neredesin ya? Gelsene. Ee, bebeğim. Ee, Nutella. Arkadaşlar Nutella yok. Nule, Nutella neredesin? Nutella. Nutella yok. Nutella? Neredesin çocuğum? A- Aman Allah'ım, Nutella iyi misin? Büyük ihtimalle boğuldu. Boğuluyor şu anda. Neredesin? Çocuğum. Çocuğum neredesin? Cevap bile vermiyor. Tamam gel buraya. Böyle yapacağız artık.
Anne ya, saklanıyordum ama ben. Neden beni envanterinden çağırdı?
Ya korktum ya, gerizekalı cevap da vermiyor.
Anne ya, özür dilerim ya.
Su içerisinde nasıl zıplıyorsun?
Bilmem.
Hadi gel oturayım ben burada, sen de şey yap. Yüz. Ne yapıyorsun? Sen neden yüzmüyorsun?
Bilmem. Niye yüzmeliyim ki?
Ee,
Bilmiyorum, çok mantıksızsın. Ağlayacağım.
ama ağlama, hadi gel gidelim. Ee, sen uyumak istiyorsun. Dün gece uyumadık. Uyumamıza izin vermedin. Sen de zaten benim yanımda oturdun yani sadece. Hadi gel. Nerede bizim şu araba? Şurada. Şurası normal yer olduğu için orada arabamızı şey yapamıyoruz işte.
Tamam anneciğim, hiçbir şey anlamadım ama neyse boş ver.
Ee, arkadaşlar geldik videomuzun sonuna. Videomu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı
Unutmayın arkadaşlar, bir sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Ee, Ride arı çekilişine katılmak istiyorsanız arkadaşlar benim elli abone yapın arkadaşlar. Söz vereceğim arkadaşlar. Yalan değil yani. Ride arı çekilişi video beğenin lütfen. Ve arkadaşlarınızla paylaşın, kanallarınızı tanıtın, like atın falan filan yapın yani. E, Ride bir yapmanız için açıklamalardaki şeyleri okuyun ve yere yazın arkadaşlar. Hadi pasta vereyim sizin şerefinize. Kirazlı pasta hem de. Kesin. Hoşçakalın arkadaşlar. Görüşürüz. Kapat.